Eğer hayatını değiştirecek tek bir insan arıyorsan aynaya bak. Bütün dünya vazgeç dediğinde umut fısıldar. Bir kere daha dene. Mutluluğu tatmanın tek çaresi onu paylaşmaktır. Müminin duası mümine şifadır, rahmettir, berekettir, hidayetine vesiledir. Rabbim bizleri birbirine düşüp gıybet eden değil, birbirlerini düşünüp dua eden mümin kullarından eylesin. Kendiniz olun, fazlasını olmaya çalışırsanız bir hiç olursunuz. Sözünü tartmadan söyleyen aldığı cevaptan incinmesin. Hissetmediğin bir şeyi anlayamazsın. İnsan mutluyken mevsimin yaz mı yoksa kış mı olduğunu umursamaz. Hayat kendisini alt edenlerindir. İyi dostu olanın aynaya gereksinimi yoktur. Zekanın en çok görülen işaret ve belirtisi neşedir. Hoş gör ki hoş görülesin. Sözün neyse sözün o olsun. Ahlakın yüzünden okunsun. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayalım.
Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz eder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Zekanın gerçek göstergesi bilgi değil hayal gücüdür. Bu yüzden hayal gücünüzün hantallaşmasına izin vermeyin. Zira bilim sizi sonuca, hayal etmekse her yere götürür. Ey can! Kazandıkça bölüşemiyorsan elini sorgula. Konuştukça kırıcı oluyorsan dilini sorgula. Yürüdükçe menzilden çıkıyorsan yolunu sorgula. Ömür geçtikçe yerinde sayıyorsan gününü sorgula. Sevildikçe vefasızlaşıyorsan gönlünü sorgula. Hangi halde olursan ol sonunu sorgula. İnsan benliğine dikkat etmelidir. O daima bir met ve cezir halindedir. İyilik halleri çoğalırsa mana alemi açılır. Aksi olunca kapanır. Her zaman kalbimizden gelen ve doğru bulduğumuz sese uymalıyız. Çünkü o ses hiçbir zaman yalan söylemez. Gülümsemek çekici kılar, stresi azaltır, bulaşıcıdır, tansiyonu düşürür, bağışıklığı güçlendirir, ruh halini değiştirir. Bugün de akşam oldu. Kimse bilmez neler var heybesinde yeni gelen günün. Yeni gelen umutlarla gelsin, güzellikler getirsin. Hayırlı akşamlar.